Aa, biri burada dişini unutmuş. Devran, bu diş senin mi?
Hayır, sadece diş yok bak.
Kimin dişi bu ya? Bir bakalım kiminmiş. Hey. Bir şey soracağım dostum. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Bu diş kimin?
Benim de.
Senin mi hayatım?
Hayır, benim değil.
Kimin ya bu diş? Siz ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum. Burun temizliyoruz.
Ha, kolay gelsin. Bu dişin sahibini bulmam lazım.
Hayır, atma. Yumurta atılmaz bak.
Dur oğlum dur, yumurtayı atma. Git mutfağa koy.
Yumurtayı atma. Atma yumurtayı.
Mutfağa koy. İyi misin? Kırılmadı, kırılmadı.
Ya oyuncak mıydı?
Oyuncak yumurta mıydı? Baba ne aldı? Bir tanesini seç. Kedi çocuk mu? Kertenkele mi diyecektim ama kedi çocuk seç. İnşallah Devran da kedi çocuğu seçmez mi?
O Devran'ın ama.
Nasıl?
Kedi çocuk Devran'ın. Hayır, açma. O abinin değil mi?
Emin misin?
O benim.
Dur bir soralım, dur bakalım.
Hayır, sen bunu seçmiştin.
Abi bana hediye etti.
Önce abiye mi soralım, tamam mı?
Bir, dur ama
Nerede aklını?
Tamam, abin de bir soralım abi.
aşkım oyunumu bozdun ya.
Ama şimdi açar bir anda. Dur.
Senin kedi çocuk muydu yoksa neydi? Kertenkele miydi?
Hangisi senin?
Hangisiydi?
Kaç
Tamam.
Ha, gördün mü? Çocuğu karıştırdın ya.
Ama değiştirin.
Özür dile şimdi Onur'dan.
Özür dilerim ama arabada değiştirmişler.
Onur'dan özür dile.